Onlar bir zamanlar Müslümandı. Mekke müşrikleri bir zamanlar İbrahim Aleyhisselam ve oğlu İsmail Aleyhisselam döneminde mümindi, tevhid ehliydi, Müslümanca bir hayat yaşıyorlardı. Sonra Mekke'de Amr bin Luhay diye bir adam Şam taraflarına gidiyor. Bakıyor ki Şam taraflarında insanlar puta tapıyorlar. Soruyor, nedir bunlar? Şamlılar diyorlar ki bunlar put. Allah çok yüce bir varlık olduğu için, çok âli, çok yüce olduğu için bizim direkt onunla irtibat kurma imkanımız yoktur. Direkt Allah'a dua etme imkanımız yoktur. Direkt Allah'a ibadet yapma imkanımız yoktur. Biz bu putları Allah'la kendi aramızda aracı kullanıyoruz. Bu putlara dua ettiğimiz zaman Allah'a dua ettiğimize inanıyoruz. Bunlara ibadet yaptığımız zaman Allah'a ibadet yaptığımıza inanıyoruz. Dolayısıyla bizim tüm kulluklarımızı, tüm ibadetlerimizi, tüm dualarımızı Allah'a sunan bu putlardır. Kabul ya da red Allah'tan neticeyi bize getiren de bu putlardır. Allah çok yüce bir varlık olduğu için direkt onunla iletişim imkanımız yoktur. Trafolara ihtiyaç var, aracılara ihtiyaç var. Biz bu putları böylece aramızda işte kullanıyoruz diyorlar. Amr bin Luhay hoşuna gidiyor. Bana da üç beş tane bunlardan verin de ben de Mekke'ye götüreyim diyor. Şam taraflarından üç beş tane put alıyor, getiriyor Kabe'nin avlusuna koyuyor. Hani bir deli bir taş atar, yüz akıllı onun peşine düşer diye bir söz var ya. Bir deli bir taş atmış, getirmiş işte Şam taraflarından üç beş tane putu Kabe'nin içine koymuş. Birkaç yıl içinde insanlar onlara tapınmaya başlayıvermiş. Böylece Mekkeliler tevhidi bırakmışlar, imanı, hidayeti bırakmışlar. Putlar egemenliğinde bir hayata yönelivermişler. İşte bakın bu ayeti kerimede Rabbimiz diyor ki, şu iman nimetini küfürle, şirkle değiştirenleri görmüyor musunuz?